Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kıvılcım abla.
Canım. Canım. İyi olacak. İyi olacak inan.
Dua et ne olur.
Etmez miyim? Geçmiş olsun Abdullah Bey.
Sağ olun Kıvılcım Hanım.
Ben biraz geç geldim böyle. Kimse yoktur diye düşündüm. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ömer'i görmem mümkün mü?
Yoğun bakımda biz Metehan'la kısa bir süre girip çıktık. Doktorla bir görüşün bakalım ne yapabiliriz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Canım benim. İnan baban iyi olacak, ben buna inanıyorum. Yolda giderken bir çukura takıldığını düşün. Sarsıldın, korktun. Ama ne yaptın? Yola devam ettin.
Ya babama bir şey olursa ben nasıl devam edeceğim Kıvılcım abla?
Olmayacak Metehan. Ben buna inanıyorum, sen de inan. Her ne olursa olsun ben senin yanındayım. Sen benim canımsın.
İyi ki varsın. İyi ki geldin.
Çok geçmiş olsun. Şimdi aldık haberini, apar topar da geldik. Ne oldu, nasıl, durumu iyi mi?
Stabil şimdilik.
Çok geçmiş olsun Metehan. Rabbim şifasını versin inşallah.
Amin Mihri. Dua et.
Etmez miyim? Tabii ki.
Sağ ol.
Abdullah Bey çok geçmiş olsun. Yani duydum, beynimden vurulmuşa döndüm.
Biz de öyle.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun. Kıvılcım Hanım 5 dakika görebileceksiniz.
Öyle mi? Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Buyurun, biz sizi hazırlayalım önce.
Ertuğrul görüşürüz.
Görüşürüz. Buyurun oturun, ayakta durmayın.
Sağ olun, buyurun.
Gel kızım.
Geç kızım.
Bize bunu yapma Ömer. Metehan için iyi olmak zorundasın. Bizim için iyi olmak zorundasın. Ne olur sen iyi ol. Sağlıklı ol. Başkasıyla mutlu ol. Ben buna razıyım. Bize bunu yapma ne olur. Senin yanında olamasam da varlığına çok ihtiyacım var. Ayağa kalk. Yine gül. Bana gülmesen de olur. Ama gül ne olur. İyi ol Ömer. İyi ol sen.